Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. BTC'de güncel fiyat şu anda 29.859 dolar seviyesinde ve bizim geriden gelen bildiğiniz gibi bir yükselen trendimiz vardı arkadaşlar. Bu yükselen trendi günlük bazda biz iki kere denedik arkadaşlar. Hatta üç kere denedik fakat iğneli bir deneme olmuştu bundan önceki deneyiş ve üzerine atamadık. Şurada göreceğiniz gibi arkadaşlar. Öncelikle yükselişin devam edebilmesi için, daha doğrusu tepki yükselişinin devam edebilmesi için bu geriden gelen yükselen trend üzerine bir kırılım gerçekleştirilmesi gerekiyor ve kırılımın ardından arkadaşlar hedef orta Bollinger bandı olacak. Yani bu da demek değil ki yükselen trend kırıldı, Bitcoin yükselmeye devam edecek demek kesinlikle değil arkadaşlar. Geri çekilmedeki beklentimiz bizim hala devam ediyor. Neye göre devam ediyor? Aylık bazda hala biz alt Bollinger bandına geri çekilme yaşamadık arkadaşlar. Alt Bollinger bandı bizim hedefimiz ve alt Bollinger bandına kadar bir geri çekilme yaşayacağız arkadaşlar. Destek noktamız neresi? En yakın destek seviyemiz 29.500 dolar seviyesi. Dün burayı denedik bu seviyeyi arkadaşlar şurada. Bugün itibariyle henüz bir deneme yaşanmadı. Deneyip kırması durumunda 28.796 günlük bazda arkadaşlar bunları söylüyorum size. Ardından 28.224 bunlar ara destekler. Sonrasında 26.194 dolar seviyesi potansiyel hedef günlük bazda tekrardan alt Bollinger bandımızda bu seviyeye tekabül ediyor arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. Yükselişte de belirttiğim seviye şurası arkadaşlar, 31.500 dolar seviyesi. Yani geriden gelen bizim yükselen trendimizin kesiştiği bölge. Bu seviye üzerinde kapanış gerçekleştirmesi durumunda gidebileceğimiz seviye orta Bollinger bandı. Orası da 33.400 dolar seviyesinde arkadaşlar. Kırıp üzerinde tutunmamız durumunda yükseliş bir tık daha artabilir. Nereye kadar? 37.800 dolar. Eğer burayı da kırarsak arkadaşlar şurası var. 39.711 dolar seviyesi. Zaten hareketli ortalama olduğu için Bollinger Bandları üst Bollinger Bandı da 39.700 dolar seviyesine kadar geri çekilme yaşayacaktır ve potansiyel hedef üst Bollinger Bandı olacaktır. Ancak yine belirtiyorum arkadaşlar, yani geri çekilme devam edecek. Tepki yükselişinin boyutu da kırılım gelmesi durumunda yükselen trend açısından orta Bollinger bandına kadar olacaktır. Aylık bazda grafiği açmak istiyorum ben arkadaşlar. Çünkü aylık bazda bizim için daha önemli Bitcoin'in hareketleri. Şöyle birazcık da açalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. 30 günlükte grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar bizim bir saniye şöyle yapacağız. Bir aylık. Güzel bir yükseliş geldi. Tepki yükselişi. Tepki yükselişinin geleceğini söylüyorduk. Ancak gelmeden önce de bayağı bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Ve aylık bazda da biz hala yükselen trendimizin altında seyretmeye devam ediyoruz ve alt Bollinger Bandı da bizim hedefimiz arkadaşlar. Neye istinaden bizim hedefimiz alt Bollinger Bandı? Alt Bollinger Bandı arkadaşlar bir band kırıldığı zaman yukarı veya aşağı yönlü hedef doğrudan diğer band olma potansiyeli taşıdığı için arkadaşlar alt Bollinger Bandı bizim geri çekilmedeki potansiyel hedefimiz. Şurada göreceğiniz üzere üst Bollinger Bandını deniyoruz arkadaşlar. Ardından önümüzdeki diğer ayda tekrar deniyoruz. Sonrasında satış geliyor. Orta Bollinger Bandında 3 mum kapanışı yaptıktan sonra arkadaşlar üst üzerinde tutunum sağlamasıyla birlikte diğer ay, yani geçtiğimiz ay kapanışı orta Bollinger Bandı altında gerçekleştiriyor ki videoda çektik. Kapanış gerçekleşti. Tekrar bir orta Bollinger Bandına tepki yükselişi gelme potansiyeli var. Yani demek değil ki bu Bitcoin döndü, piyasa döndü, yükselecek. Tepki yükselişi kısmen de olsa geldi arkadaşlar ve henüz ay bitmemesine rağmen derin bir düşüş yaşadık biz burada. Düşüş devam edecek. Nereye kadar devam edecek? Şu anda alt Bollinger Bandımız 16.700 dolar seviyelerinde. Fakat aylık bazda da Bollinger Bandları hareketli ortalamalar arkadaşlar. Yani ay kapanışından sonra eğer kısa vadede görmezsek biz bu seviyeyi, ay kapanışından sonra arkadaşlar alt Bollinger Bandı yönünü bir miktar yukarıya çevirir. Ortalama 20.000 22.000 dolar seviyelerine bir yükseliş gerçekleştirir ve önümüzdeki ay alt Bollinger Bandını deneme potansiyelimiz oluşur arkadaşlar. Denedikten sonra tepki yükselişleri gelecektir. Ancak tekrar bir retest düşüşü, yani tekrar alt Bollinger Bandını deneme isteği de olacaktır BTC'de. Tabii ki de alt Bollinger Bandı denendiği zaman Bitcoin'e de giriş yapılabilir, güvenli bölge. Altcoin'lerden de minik minik toplamalar yapılabilir arkadaşlar. Bunun da haberini verelim ve hedefimizin de şu zaman aralığında düşeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ancak önümüzdeki ay içerisinde tekrar 20.000 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşanma potansiyeli var. Yani bunu belirtmek istiyorum. Onun dışında Bitcoin için söyleyeceğim başka bir şey yoktur arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.